E, teknoloji fiyatları ne durumda biliyorsunuz, kur. E, teknoloji fiyatları tabii ki de bizi çok ilgilendiren bir şey. Öncelikle şunu söyleyelim. E, ihtiyacınız olmayan bir şeyi kesinlikle almayın. Yani bunu açıkça söylüyorum. Bakın bu kesin bir şey. Yani siz ihtiyacınız olmayan bir şeye saldırıyorsanız e, zaten orada bir sıkıntı var demektir. Haricinde fiyatlar tabii ki de pahalı. Ne de bir şekilde kampanya kovalayacaksınız. Şimdi isterseniz ekran kartlarına şöyle bir ucundan bakalım ama bu ekran kartı ile ilgili bir şey olmadığı için ve ekran kartında genel olarak bir stok sıkıntısı olduğu için o konuya girmeyeceğim. Ucundan göstereceğim. Evet, fiyatlar pahalı gördüğünüz gibi. Ekran kartı bizim şu anda hani konuşacağımız konuyu çok belirlemiyor. Mesela bin altı yüz altmış Ti diyor ki yani bu, bu ne, yani bunu söylemiyorum bile. Dolayısıyla ekran kartınız zaten ayrı bir sıkıntı olduğu için buradan çıkalım isterseniz. Hiç o tarafa girmem. Biz işlemcilerden isterseniz şöyle bir başlayalım nedir diye. Evet, yeni işlemciler gelecek. on ikinci nesil e, işlemciler ufak ufak gelmeye başladılar. Bu güzel bir şey. Mesela on iki bin altı yüz K. Şimdi e, yeni bir işlemci, yeni seri işlemciler. Bunlarla ilgili de tabii ki de konuşuruz elbette. Konuşacak çok şey var. Güncellik iyidir. En baştan söyleyeyim söyleyeceğimi. Ama fiyatlar e, burada malumunuz. Şöyle bir şey var. E, o işlemci konusunu da aslında birazcık ucundan, konumuz işlemci de değil aslında. dokuzuncu nesil işlemciler bana göre artık eskidi. dokuzuncu neslin üstünde onuncu nesil ve on birinci nesil işlemciler hala güncelliklerini koruyorlar. on ikinci nesil işlemciler de tabii ki de e, elbette en günceli, en güzeli aslında. E, ileriye dönüklük olarak da düşünebilirsiniz bunu. Sadece performans diye de düşünmemek lazım. Genel olarak bir bütün olarak düşünmek lazım. on ikinci nesil işlemciler gayet güzel bir şekilde e, iş göre, e, görecek vaziyette e, uzun yıllar sizi götürürler. Bu şu demek değil tabii ki de elimde yedinci nesil bir işlemci var. Ya, götürmeyecek. Hayır, bizim konumuz o değil. Biz başka bir şey konuşuyoruz şu anda. Yeni alınacaksa onuncu nesil işlemciler çok fiyatları uygunsa tercih edilir. Ha, dokuzuncu nesil de tercih edersin ama zaten fiyatlar ve stoklar o ayrı bir şey elbette, kalmadı onlar. E, olanlar da çok pahalıya fahişe satılır. E, onuncu nesiller uygunsa, çok uygunsa tercih et. on birinci nesiller hala güncelliklerini koruyor. on ikinci nesil ise en yenisi. Fiyatlara geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi pahalı. Ama dediğimiz gibi şöyle de bir şey var. Şu konuda da mesela haklarını yemememiz lazım. E, i üç e, dokuz yüz doksan sekiz T L. Şimdi, şimdi açık konuşalım. E, eder. Bu işlemci güzel bir işlemci. Fiyat performans işlemcisi. Şu fiyat eder. Yani mağazası olan bir yerde bu fiyat. E, o, o konuda bir şey demem. Düzgün hesaplandığı zaman böyle oluyor. E, basit örneğiyle öneri yapmadan devam edeyim isterseniz. Mesela on bin yüz beş var. Bunları çok konuştuk. Az önceki F'ti. Bu içinde dahili bir H D e, görüntüyü de vereceği için hani ekran kartı ihtiyacı da varsa bu şekilde yaparsınız. O zaman dokuz yüz küsür liradan birden bin üç yüz küsür bin dört yüz liraya fırlıyor. İçinde çünkü bir ekran kartı da var bunun. E, H D bilmem ne diye, hani bu şekilde düşünmeniz lazım bunu. E, o yüzden o şekilde pahalı. Performans olarak bir farkları yok elbette. Harici bir ekran kartınız varsa ya da eskide kalan bir ekran kartınız varsa F takılı işlemcileri tercih edin. Çünkü fiyatları daha uygun oluyor. E, bu şekilde düşünün. İşlemciler bunlardı. Bakmamanız gereken işlemcileri de biliyorsunuz. Zaten işlemciyle ilgili de konuşmuyoruz. Mesela dokuz bin dört yüz F diyor ki bin sekiz yüz lira pahalı. Hani direkt geçelim, hiç, hiç konuşmayalım isterseniz. İşlemci tarafı bu şekilde.
E, A M D işlemcileri de konuşmadık. Onların fiyatları pahalı bildiğiniz gibi. Uygun işlemci gelirse diyor ki bak Ryzen üç bin iki yüz A F güncellenmiş sürüm. Ya tamam da şimdi bak az önce ben, e, on bin yüz beş F önerdim orada. Şimdi o varken niye bunu tercih edecekler? Onu öncelikle düşünmek lazım. Yani A M D'nin bunu sor-, sorgulaması lazım ki kendince. Hani, e, ben bunu niye burada öneriyorum? Ha, güzel, kötü değil. Ama altı yüz, beş yüz, altı yüz küsür liraya olsaydı evet fiyat performans işlemcisi olacaktı. Ama, e, ben bunu neden öneriyorum diye, e, soracağız. Mesela Intel A M D değil, aynı onlar. Rekabet ediyorlar ve devam ediyorlar. Ama orada da fiyat da çok önemli. A M D'nin fiyatlarında bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. O zaman büyük işlemcilerde hiçbir sıkıntı yok. Ryzen beş bin altı yüz diyor ki bin beş yüz lira. Az önce dokuz bin dört yüz için de geçerli. Bak şurada. Şunlar eski stok işlemciler, pahalı. Arkadaşlar şunu söyleyelim isterseniz A M D'de şöyle bir güzellik var. Bakın mesela burada bir tane işlemci var. Diyor ki Ryzen beş beş bin altı yüz G. Şimdi burada şöyle bir şey var. Bu G işlemcisi içerisindeki, e, dahili bir G P U, yani görüntü birimi, ekran kartı diyelim, grafik birimi, e, çok aslında Intel'e göre üst ve gerçekten oyun da oynatır. Hani bu ekran kartı kıtlığında A M D'nin bu G işlemcilerinin kurtarıcı olabileceğine inanıyorum. Bak bu konuda gayet bir şey diyelim. Orada da performansları karşılaştırın. İçinden ne beklediğinizi bilin. Sonuçta bir tane de ekran kartı geliyor içine. Yani hem C P U hem de G P U, e, aynı tarafta halletmiş oluyorsun. Bir seferde halletmiş oluyorsun. Bu da bir şey olabilir. Yani A M D'nin o konuda bak bir güzelliği var. Hani Ryzen bin iki yüz gibi saçma sapan şeyleri artık kaymayın. Ama bu, bu tip çözümleri olduğunu söylemek istiyorum. Onları da iyice kontrol etmeniz lazım. O G konusu çünkü o Intel'de yok yani. Bu şekilde yok. Böyle yok. Var ama böyle yok. Onu da söyleyeyim. Intel'de o yüzden F takılı işlemciler tercih ediliyor. Çünkü zaten diğerini kullanmıyorsun gibi gibi. Devam edelim. Bir de O E M hazır sistem diye geçen sistemlere bakalım isterseniz. Burada bir de bunlar var. E bunlar da işte bu, e, fiyatlar aslında pahalı. Ama şöyle bir bütün olarak sistemi almaya kalktığınızda yani bin altı yüz elli, bin elli Ti, bin altı yüz elli, yani bunlar biraz pahalı geliyor bana. Burada bakacaksınız artık. S S D fiyatları hala olması gerektiği bir ideal. Hiçbir sıkıntı yok yani o konuda da bir şey demeyeceğim. Monitör fiyatları fena değildi. Hesaplanmasından aslında kaynaklanan bir şey. Onlar fena değildi. Ekran kartı gerçekten çok sıkıntı. Yani bunu sadece kur, hani genel pahalılık ayrı bir şey. Ekran kartının fiyatlandırması da hep sıkıntıydı. Yani adam mesela atıyorum dört yüz dolarlık kartı sekiz yüz dolar diye, e, söyleyip sonra onu, e, güncel kura çarpıp sonra vergileri falan kendi karını ekleye. Yani çok anlamsız bir tarafa da kayabiliyordu. Gözümle gördüğüm için söylüyorum bunu. Hani o fiyat olmaz da böyle olacak falan. İşlemcide onu göremiyor. İşlemcide düzgün hesaplıyorlar bir şekilde. S S D'de düzgün hesaplıyorlar ama ekran kartında vardı öyle şeyler. E, maalesef. E, şimdi ba-, başka bir sıkıntı var. Ekran kartı G P U tarafında ayrı sıkıntı olduğu için, stok sorunları olduğu için normal kullanıcılar elinizdekileri değerlendireceksiniz o konuda. Mesela şeyde demiyorsun işte S S D'de demiyorsun. S S D'ni alırsın bir şekilde. Bir şekilde alırsın. E, hesaplarsın, kampanya kovalarsın. E, uygun buluyorsan alırsın. Mesela şu S S D fena değil. iki yüz elli gigabayt ama bir şekilde pahalı mı pahalı ama yapacak bir şey yok. Böyle kampanyaları kovalarsanız Alabilirsiniz bir şekilde. RAM'ler var bir de RAM tarafında. Bu şekilde bunları düzgün hesapladığınız zaman alabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra fiyatları başka yerlerden de kontrol edebilirsiniz elbette. Evet, dediğimiz gibi konuşacak çok şey var. Böyle uzatabiliriz. Videoda çok uzun olur. Sıkıcı da olur gerçekten sizin için. Onu söyleyelim. Şimdi ben burada şunu söylüyorum. Ne alırsanız alın. Hangi bölüme bakarsanız bakın. Biz işlemciye falan filan baktık. Ee, şunu söylüyorum. İhtiyacınız olmayan bir şeyi almayın. Kesinlikle elinizdeki şeyleri değerlendirmeye devam edin. O kesinlikle söyleyeceğimiz bir şey. Ee, ihtiyacınız varsa tabii ki de bir şeyi alacaksınız. İstemeye istemeye de olsa alacaksınız. O konuda bir şey demeyeceğim. Kampanyaları kovalayabilirsiniz. Türkiye özel fiyatlandırmalar yapılan şeyler var. Onları da kovalay-, kovalayabilirsiniz elbette. Düzgün hesaplandığı müddetçe bir şekilde tercih edeceksiniz. Yapacak bir şey yok ona. Ee, onu söyleyeyim. E, ama ş-, burada şöyle bir şey var. Şuna dikkat edin. Kesinlikle bakın şu çok büyük bir sıkıntı. Hani ben vatandaş olarak ne yapabilirim diyorsan kardeşim ihtiyacın olmayan bir şeyi almayacaksın. Bu kadar. Senin kuralın bu olsun. E, bunu yap. Kuralın bu olsun. Yapacağın şey bu. Güç kaynağı meselesi var. Güç kaynaklarına da bakabilirsiniz. Güç kaynağı nedense fiyatları bana biraz pahalı geliyor. Güç kaynağı fiyatları bayağı bir artmış. Çok saçma gerçekten. Ya mesela S S D'de bir şekilde o kampanyayı buluyorsun ama güç kaynakları gözüme çok hoş gelmiyor. Bakacaksınız. Mesela buradaki kriteriniz ne olsun? Benim tavsiyem işte giriş sınıf sistemlerde çok konuştuk. beş yüz wattlık güç kaynaklarını tercih edin. İşte orta sınıf altı yüz watt, yedi yüz elli watt, sekiz yüz elli wattlar tercih edebilirsiniz ama tabii sisteminizin neyin ne olacağını bilin. Yani bin ellili bir bin altı yüz ellili, bin altı yüz altmış Ti'li bir sisteme sekiz yüz elli watt güç kaynağına zaten gerek yok. Onu söyleyeyim. Ama çok uyguna düzgün bir güç kaynağı buldum. Öyle sekiz yüz watt üstünde yazıyor diye değil. Elbette ileriye dönüklük olarak tercih edebilirsiniz. seksen plus şekilde hissettirebiliyor. Gerçekse o düzgünse. Zorunluluk değil elbette. Markaya güveniyorsanız seksen plus olmadan da tercih edebilirsiniz. Bunlar da kriterler tabii ki de. Ama fiyatlar çok şey değil, hani gözüme iyi gözükmüyorlar, onu da söylemek istiyorum. Olarak bir indirim zamanları olabiliyor. Bunları iyice kovalamanız gerekiyor. İhtiyacınız olan bir şeyi alırsınız elbette. Ee, oyunlarda da vardır ya, hani oyun tarafında da bakıyorsun, iyi indirimler olduğunu da söylüyoruz tabii ki de. Sizin yapacağınız şeyler bunlar. E, bunları açıkça, çünkü çözüm sunmamız lazım. Burada sadece hani mesela var, konuş, sadece konuşmak. Hayır, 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 sadece konuşmakla olmaz. Çözüm. Bir şey anlatıp e, çözümünü sunmamız lazım. Ücretsiz bir şey varsa söylüyoruz. Kampanyalar varsa söyleriz. Şunu şöyle yapın deriz. Bakın şu şekilde değerlendiriniz. Bilgiyi bu şekilde veririz ve devam ederiz. Hani çünkü e, insanların bir şey e, alması gerekir o videoda. Yani çözüm sunmadan e, anlatmak çok mantıklı gelmiyor bana en azından. Böyleydi. Dediğimiz gibi ihtiyacınız olmayan bir şeyi almayın. İhtiyacınız olan şeyleri tabii ki de mecburen alacaksınız. Kampanyaları kovalayabilirsiniz. Bu her şey için geçerli. Ki en büyük sıkıntılarımız ekran kartı, gerçekten çok büyük sıkıntı genel olarak. Onun haricinde bir pahalanma olduğu kesin. Ee, ama bir şekilde e, iyi indirimler olduğunda, kampanyalar olduğunda bunlardan yararlanmanız gerektiğini düşünüyorum. Tabii ihtiyacınız varsa, kuralınız bu. İstediğiniz her yeri kontrol edin yani. Tek bir siteye bağlı kalmanıza gerek yok. İstediğiniz her yeri kontrol edebilirsiniz elbette. Ee, hoşça kalın diyorum.